Evet, videoya geri döndük. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar bayağı kalabalığız.
Selamünaleyküm İdris Bey.
Kartallar var, Menderesler var, Palalar var.
Selamünaleyküm.
İki tane arkadaşımız var. Onlar da yeniymiş. Ee, onlar da korkusuzlar. Aleykümselam, aleykümselam ve aleyna aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Nasılsınız İdris Bey?
Selamun aleyküm.
İyiyiz, şükürler olsun. Şimdi arkadaşlar bu ortalık biraz fazla kalabalıklaştı. Sözümden çıkmanızı istemiyorum. Tamam mı? Ee, şimdi bu korkusuz kardeşlerimiz yeniymiş bu şehirde. Bu kardeşlerimiz kumar sektörüne yön vermek istiyorlar. Beyler bir takip etmezseniz öyle götümde kuyruk gibi sevineceğim yani. Bir nefes almama izin verin da.
Tamam abi, özür dilerim.
Korkusuz kardeşlerimiz şehirde yeniymiş. Kumarhane açacaklar. Ee, onlara bu kumar sektöründe bir yol, yordam, yön vermek adına bu kardeşlerimize yardımcı olmak isterim.
Tabi.
Şimdi ee, benim bir tane gazinom vardı şehirde, kulüp, gece kulübü. Cities kulüp, biliyorsunuz mu bilmiyorum. Şimdi oraya doğru hepinizi alalım. Oranın çatısında bir kumar masası çevirelim. Kumarın da e, yöneticisi korkusuz kardeşler olsun. Rüzgar'ın da bir miktar parası varmış. Götü başı ayrı oynadı. Onun da bir parasını alayım cebinden. Aklı başına gelsin mi? Kartallar, sizde var mı para? Kumar oynayacağınız mı?
Sorun yok.
Selamünaleyküm.
İstersen benim de götümü alabiliyorsan alabilirsin tabii yerse.
Abi bizi de götürün beyefendi.
Sen kimsin birader?
İdris Bey, bizden Semih kardeşimiz oynar.
Semih Kaldıranım.
Sıkıntı yok.
Semih Kaldıran. Bana bak kardeşim. Bir kaldırırım, tamam mı?
Buyur.
Bir daha indiremezsin. Götüne de oturttururum onu. Ayağını denk al. Kelimelerine dikkat et.
Hadi bakalım kiminkisi sağlamsa kaldırsın bakalım.
Sen İdris Yurtseven'e nasıl konuşuyorsun lan gevşek?
Hayda.
Masada görüşelim.
Hangi masadan bahsediyorsun birader?
Kumar masası.
Kumar masası.
Oğlum.
Çekilin oğlum, götümle yapışmışsınız.
Bir dakika, bir, bir müsaade ver, bir müsaade ver. Aç şu ortalığı bir ya.
Açılın gençler, açılın.
Açılın oğlum, ne yapıyorsunuz?
Aç bir.
Sen burada ne işin var lan?
Açılın oğlum.
Bana bak birader, sen öyle bana gevşek gevşek konuşup, bana öyle gevşek gevşek amcık amcık konuşup bir de benimle aynı kumar masasına oturabileceğini mi zannediyorsun la? He gevşek.
He, öyle zannediyorsun.
İndirin orospu çocuğunu. Amına kodumun oğlu.
Saldır saldır saldır.
Oğlum
Orospu evladı seni. Sen İdris Yurtseven'le nasıl konuşuyorsun lan? Gevşek. Şunu da
Gidelim.
Azat seni vuracağım.
banlayalım. Karakter ölümü yedi. <laughs> Herkes araçlara.
Hayda.
Polisler birazdan buraya dadanır. Yürüyelim gidelim.
Tamamdır İdris.
Hadi herkes araçlara, araçlara.
Patron, bu şehirde sana yanlış yapanın amına koyayım.
Eyvallah, eyvallah Rüzgar. Şöyle kapımız açık kaldı. Şu kapımızı da bir kapatalım.
Ver bir müsaade.
Tamam şey Geçin İdris Bey.
Ver bir müsaade. Müsaade ver. Ver müsaadeyi. Alo.
Geç patron buyur.
Şöyle çakarları açalım. Alo.
Biz geç reis.
Evet şimdi arkadaşlar yola çıktık. İdris Yurtseven'in mekanına gidiyoruz. Kumar oynayacağız. Bakalım kumar nasıl geçecek? Batacağız mı çıkacağız mı bilmiyorum. Şimdi kumar oynayacaksak şu sağ üstteki hudumu biraz sonra değiştireceğim. Paranın gözüken hudu seçeceğim ki en azından kaç paramız gidiyor, kaç paramız kalıyor bir haberimiz olur yani. Sıkı takip edeceğim orayı. Batıyoruz mu çıkıyoruz mu yakından takip ederim. Evet. Burası da aslında en güzel mekanlardan birisi arkadaşlar ama değerini bilmiyorlar. Ee, şimdi şuraya şöyle bir giriş sağlayalım. Şöyle. Evet. Aslında burayı şehirde birileri satın alsa, şuraya da gate'ini koysa ne işletir buraya ama işte değerini bilmiyorlar. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle yukarıya çıkalım. Burada bir kumar masası yok mu la? Var diye hatırlıyordum ben ama. Burada bir kumar masası yok muymuş ya? Ben var diye hatırlıyordum ama. Bu kardeşimize de rolde kısaltmadan atalım.
Gazinomuz var da. Orada kumar masaları falan var.
Ee, Kartal sizin mekanı mı?
Selamünaleyküm.
Hayır.
Yok İdris Bey, Menderes.
Nasıl? Yok yok biz konuşmuyoruz.
Şu Mendereslerin mekanından bıktım. Artık yeter, oraya gitmeyelim. Biz kumarımızı burada da oynarız değil mi kardeş? Burada da oynarız.
Oynarız.
Herkes şöyle bir arkaya doğru yayılın. Siz bu tarafı biraz boş bırakın arkadaşlar. Kafamı karışıklığı yapmayın. Arkaya otursun. Gel bakalım Korkusuz kardeş.
Patron. Patron ben karşıya geçeyim isterseniz.
Burada oynayalım. Korkusuz kardeş. Neredesin?
İdris Bey,
Efendim.
bizim geldiğimiz yerde kumar zarla oynanıyor. Fakat burada nasıl oynandığını bilmiyoruz biz.
Biz de zarla oynuyoruz kardeş. Aynı.
Tamamdır o zaman, sorun yok.
Zarınız yok mu? Tek zar, çift zar.
Bende var İdris Bey.
Tamam.
Tek zar.
Verecekler, verecekler sana zarı. Şimdi ufaktan bir anlatırız da sana.
Gel sana vereyim gel. Arkaya gel.
Şimdi kurpiyerliği kim yapacaksa şu tarafa bir gelsin bakalım. Arman patronun başında bekliyor. Amına kodum topu, kalksana siktir gidesin. Götünü yaymış oturuyor. Ya birader bir sal nefes alayım la, bir sal sal. Ben ne diyorum, arkama geçin beni koruyun mu diyorum. Geçin şöyle arkalara yayılın diyorum, buralara bak, arkada boş yer var. Geçin arkalara oturun yayılın. Kendi aranızda muhabbetinizi edin, kumar oynayacak babalarınız. Ya ben ne diyorum Azat? Kime konuşuyorum Azat?
Azat kardeşim gel.
Azat geçsene kardeş.
Azat kardeşim gel gel.
Patron kusurlarına bakma.
Korkusuz. Sen mi oynatıyorsun? Kurpiyerliği sen mi yapıyorsun?
Ben oynat. Ben oynatıyorum, evet.
Tamam. Gel böyle geç kardeş. Böyle.
Gel kardeşim sana zararını vereyim. Gel.
Şimdi korkusuz kardeş ufaktan bir özet geçiyorum olayı.
Salla salla iyi salla, tamam mı?
Hı hı.
Biz şimdi büyük zar atacağız, tamam mı? En büyük zarı atan ilk rakamları seçiyor, tamam mı? Tek zar atacaksın. Ee, tamam mı? Aynen tek zar atacaksın. Biz de bir ile altı arasında üçer tane rakam seçeceğiz. Tamam. Tek zarda Tek zarda hangimizin seçtiği rakamları gelirse parayı o alır.
Hı hı.
Şimdi büyük zarlarımızı atalım. kırk iki.
Parayı versen ilk önce patron.
beş yüz bine mi oynuyoruz? Şöyle huttan hemen dediğimiz şeyi alalım.
üç yüz bin oynayalım daha çok.
Heh, böyle oynayayım. Daha net gözüken bu gradyantta.
üç yüz oynayalım patron, daha çok satsın.
İyi, hadi üç yüz olsun bakalım. Şimdi büyük zarı ben attım. Tamam mı kardeşim? O yüzden rakamları da ben seçiyorum. iki, üç, dört olsun.
Patron benim para bankadaymış ya.
Ya senin götünü sikeyim Rüzgar.
Pardon pardon. Gideyim çekim geleyim mi hemen?
Bak adamın veririm diyor. Al verdi.
üç yüz bin fer verdi. üç yüz bin ben sana veririm. Tamam patron.
Adam çıkar da bir milyon verdi amına koyayım da. Helal olsun, daşşaklı adamlarım var ha.
Nere, neresi, neresinde taşıyorsa. <laughs>
Fakir Ferdi ama normalde birden <laughs> zenginleşti. Ne yapıyor? Patronunuzun cebinden para mı çalıyor? Baksana patronun cepte para yok, Ferdi'de para var.
Pa- <laughs> patron biraz fazla verdim parayı ya.
üç milyon mu verdin? Ne yaptın?
Bakayım kaç verdim ben sana Atilla? yüz altmış yüz altmış verdim.
Atilla.
Evet.
yüz altmış yüz altmış vermiş, yirmi bin geri döneceksin.
Bir, bir de otuz bin verdim.
otuz ne alaka amına koyayım?
elli bin. otuz önce vermiştim.
otuz elli bin geri dönüyorsun Atilla. Tamam.
Tamam.
Şimdi iki üç dört ben seçtim. Tamam mı? Tekrardan bak yazıyorum kağıtla. Tamam mı? iki üç dört benim.
Kağıt kalem elimde, sıkıntı yok.
bir beş altı da Rüzgar'ın. At tek zarını bakalım kime geliyor. Hop. Selamun aleyküm. Cukkalar bende. Şimdi Atilla kardeşim. Ufak bir kesinti atıyorsun içinden yirmi bin lira. Tamam mı? Örnek üç yüz üç yüz altı yüz bin liraya beş yüz seksen bin lira geri dönüyorsun bana. O yirmi bin lira da senin cebine kalıyor kardeşim. Her turda böyle yapıyorsun. Eyvallah. Tekrar atalım. İnsene masadan Celil. Sikerim elini ayağına.
Celil.
Seç bakalım Rüzgar. Benim için güzel rakamlar seç Rüzgar. Bana para öde bol bol.
Kadir, Kadir.
Bana bol bol para öde Rüzgar. Böyle ben gönderdim parayı.
Aa geldi patron.
Sen bir paranı öde önce de. Ya da ödeme. Ödeme direkt sana üç yüz versin.
Aynen öyle olsun.
Aynen kazandın zaten. Direkt üç yüzü ver oraya. Yani iki yüz seksen olarak ver.
Cukkalar patron.
iki yüz seksen bin döneceksin oraya. Doğru döndün değil mi?
Döndü döndü.
Tamam.
Döndü döndü.
Evet şimdi bunun da üstüne atamazsın herhalde kardeş. Celil elini ayağını sikeceğim ha, in aşağı. Amına kodum topu. Götün başına ayrı oynadı iki koruduk diye.
Paraları verelim mi patron?
Vereceğiz evet. Şimdi bir geldi, şey dört geldi, üç geldi, tamam mı? İyi izle. Baba atıyor zarı, tek tutturuyor. Geldi, geldi. Anasının amı geldi.
Maalesef.
Geldi. Aldım. Patron.
Anasının amı geldi. Evet atalım bakalım.
iki yüz seksen bin verildi patron.
Yanlış vermiş. üç yüz bin daha vereceksin. Atilla kardeş. Seç bakalım.
Benim için seçiyorsun bu sefer.
O, o, o geldi, bu geldi.
İnanıyorum.
Ne yapsak?
Ya öyle İdris Yurtseven taktiği uygulamak yok kardeş. Bundan sonra taktiklerimi sessiz uygulayacağım yani. E geldi aldın. Şu an parayı aldın amına koyayım. üç geldi ama ben sana söyleyeyim. Ya iki ya üç geldi. Anasının ama geldi amına koyayım.
Geldi patron geldi.
Amına koyacağım şimdi böyle oyunu ne. Bugün ne bu şanssızlık benim üstümde. Gel bakayım gel sen. altı yüz bine gir.
Girelim patron, parayı bir dönsün arkadaş.
Evet gel bakayım. Evet elli üç. Ee, bu sefer benim için seçiyorsun.
yetmiş patron.
Seç kardeşim.
Yine sizin taktiği uygulayın patron.
altı yüzlü altı yüzü topla bin iki yüz. yirmi bin çıkar.
Alacağım alacağım. bir milyon iki yüz bin alacağım. Geldi.
Ah.
Geldi. Geldi. Sen rahat ol. Baba oynuyor baba.
Sıkıntı yok patron. Cüzdanda daha çok var. Daha çok var.
Tamam çok varsa beş yüz bin gel. Evet bekliyoruz şu an Atilla'nın bana dönmesini parayı. Atilla seni bekliyorum kardeşim.
Bir saniye hesapları karıştırdım şu an.
Attım ben beş yüz bin Atilla.
Sen bir milyon iki yüz bin atman gerekiyor. elli bin lira kesik atıyorum, bir milyon yüz elli geri dönüyorum bana.
Bana o kadar para...
Nasıl gelmedi?
beş yüz bin attım ben sonradan.
Az önceki bir önceki turda altı yüz bin atmadım sana.
Şu an kaç lira alacağınız var?
İdris Başkan, İdris Başkan.
Şu an benim bir milyon yüz elli alacağım var. bir milyon yüz elli ama e, senin cebinde beş yüz bin lira bak Rüzgar şimdi para döndü sana beş yüz bin lira.
Ne yapıyorsun?
Onun da durması lazım o bir milyon yüz elliden sonra.
İdris Bey bu e, cebine mi atıyor acaba?
Şu an benim
Rüzgar sen parayı eksik dönmüşsün. yüz bin lira daha gönder.
parayı eksik vermiş olabilir.
Bir önceki
Şu an benim cebimde bir milyon yüz yirmi dokuz bin lira para var efendim.
bir önceki şeyi göndermemişsin sen.
Gön
yüz bin lira daha gönderdin mi şu an?
Gönderdim yüz bin lira da.
Tamam.
Burada doksan bin lira var efendim.
on bin lira da önceden atmış. Tam hesap tam tam.
Tamam şu anda bana bir milyon yüz elli dönüyorsun Atilla.
Paraya beş yüz bini tekrar mı veriyoruz patron?
Evet tekrar vereceksin, unutmuşsun çünkü. Lale öyle adam dolandırmaya çalışma, sikerim götünü ha. Hesabını doğru takip et.
Verdim patron.
Ben de verdim beş yüz bini şimdi. seksen bir he. Şimdi düştün kucağıma. Gel bakayım.
Açsana Bilal.
beş, beş, iki kere beş gelmiş. üç gelmiş. dört gelmiş. altı geldi. iki hiç gelmedi. bir de gelmedi. bir, iki. Amına koyayım. üç lan. bir, iki, üç. Aldım parayı kardeşim. Amına koyacağım.
Yes, aldım patron. bir milyon.
Oğlum bana bak, sen zar mı tutuyorsun gevşek? İdris Yurtseven bu kumar sporunu doğduğundan beri yapıyor. Ben bu işten bir şey anlamadım yani ha.
Zarlarda hiçbir hile yoktur efendim.
Patron ben
O zarları güzel
İdris Bey zar-
bir milyon.
salla.
zarı ben verdim. Zarı ben verdim ona.
Sallarız.
Biraz daha güzel salla o zarı bak.
Oğlum İdris Bey'in istediği gibi
İki zara bir milyon verdik ha.
Kadir dolandırıcı ya. Kadir dolandırıcı. Zarlara verdiyse sıkıntı var.
Atilla İdris Bey'in istediği gibi azarları.
İki zara bir milyon param gitti ha.
Zar zar zarları zımparalamışlar.
<laughs> Vallahi billahi.
Patron kaç giriyoruz?
bir milyon.
bir milyon girersek bakayım. Patron bir milyon girersek bir dahaki el oynayamayız.
<laughs> Benim de niyetim o. Zaten donuna kadar almak.
Tamam. Ya, tamam canınız sağ olsun patron.
Gel bakalım.
Tüh.
Evet. bir iki üç tekrar aldım bu sefer. Oğlum bana bak, hep aynı rakamı atıyorsun ha.
Aha aldım patron.
Gevşek. Amına korum.
İdris Bey sakız yapıştırmış bu.
Yapabileceğim bir şey yok.
Sakız yapıştırmış.
Oğlum iki oldu beş beş atıyorsun. altı altı atıyorsun. Ne yaptın, ağırlık mı koydun? Zımpara mı koydun? Zımparaladın mı bu taşı?
Zımparalamış ya.
He?
Oğlum sana demedim mi Atil şey İdris beni istediği gibi at diye.
Sikerim atacağın zarı ha.
Öldüreceksin sen bizi amına.
Patron. Patron biz gariban adamız. Biz masadan yavaş yavaş kalkalım ya. Gariban adamız biz.
Yok öyle bir dünya yok öyle.
Biz gariban adamız patron.
Öyle bir dünya yok. Bir milyonuna gel.
Masanın çıkışı üç ölü var burada.
Patron biz kaçalım, biz gariban adamız ya.
Bir milyonuna gel gel.
E, paramı bekliyorum patron şu an. E, yüz doksan sekiz bin T L geldi.
E tamam.
Bir sıfır eksik gelmiş. Bir sıfır eksik.
Bir sıfır eksik.
Eh, tamam ayarlasın onu da. Bu hesap kitap işlerinde biraz zayıfsın Atilla kardeş.
Cebine atıyor parayı İdris Bey.
E atacak tabi de çok atmayacak.
Patron.
Efendim.
Çok atıyor, çok atıyor ya.
Bende bir eksik var gibi ya.
Ne gibi eksik?
bir milyon yüz yirmi üç bin T L'm var.
E bir milyonuna oynuyoruz zaten.
E, iki milyon aldım. iki milyon olması lazım değil miydi daha demin? bir milyon almıştık.
Atilla eksik mi gönderdin gene? Ne yaptın Atilla? Yapacağın hesabı sikeyim la.
Baran ver kardeş. Ver burada direkt.
Ben paramı attım bir milyon. Rüzgar sen de gönder bir milyonu dön. Rakamımı da attım. Yüksek zarımı da attım. At sen de yüksek zarını. seksen bir attım.
Ver burada.
Patron bir dakika, parayı atmaya çalışıyorum. yirmi bin daha devam et. sekiz yüz bin lira vereceğim kaldı.
O nasıl iş oğlum? Vereceğim kaldı ne demek amına koyayım?
Patron benim biraz matematik kötü ya.
<laughs> Ha sen matematik hocanı sikeyim.
Özellikle benimkini sikerseniz çok makbule geçer.
<laughs> Seninkini, seninkini zaten sikiyorum, bu akşam alacağım evinden.
Kaç kaç atmışsınız?
Vallahi ben
Versene oğlum hadi lan.
Patron kaç atmışsınız?
Bak bu sefer bir iki üç gelmesi lazım. iki oldu. Anladın mı? Yemin ediyorum kafana sıkarım burada.
Atilla.
E, Efe nerede ya, o atsın.
Yok ben atmıyorum.
At bakayım o zarı.
Heh.
Ah.
Allah.
Ha, şöyle amına koyayım. He.
Hı.
Yemin ediyorum rahatladım amına koyayım la. Arka arkaya altı altı altı.
Ben de rahatladım ne rahatladım ne rahatladım.
Patron
Kendime yemin ederim kendime gelse bu kadar sevinmem ama.
sekiz yüz bin ne patron, sekiz yüz bin ne,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
aleykümselam.
Buyur.
Aleykümselam.
Köpek sen ne istiyorsun oğlum?
Aha hız geldi.
Patron sekiz yüz bin ne?
sekiz yüz bin de mi? Al gel. Ben bir paramı alayım önce de. Bir amına koyayım. Harbi senin matematik hocanı sikeyim Atilla.
Alırım alırım onu. Ne yapıyorsun?
iki saat oldu la. Muhabbete daim olmayacaksın kardeş sen. Para kitap hesap kitap anladın mı? Bizim paralarımızı gönder. O para senin paran değil yani Atilla.
Gönderin lan adamın parasını.
Bilmiyorsun herhalde. Ne kadar çok seviyorsun cebinde dursun para.
Kuruper paraları cufkalıyor ya.
Ben gönderdim paramı patron.
Yani az önce biz bir milyonla oynamadık mı? Niye bir milyon iki yüz aldım ben anlamadım. Atilla yani
Hesaplarda bir kayışıklık oluyor ama ben de anlamadım.
Senin şu an ne kadar paran var Atilla?
Şu an üstümde bir
Ben sekiz yüz bin attım.
Atilla'da sıkıntı var ya.
milyon para var.
E tamam, sana kimse daha para vermedi ki. Sen o parayı geri göndermen lazım bana.
Patron ben verdim para, sekiz yüz bin verdim.
sekiz yüz bin lira eksiğim var. sekiz yüz bin.
Patron ben sekiz yüz bin lira verdim arkadaşa daha demin.
Sen az önce niye sekiz yüz bin verdin?
Az önce sekiz yüz bin geldi.
bir milyonla oynadık ya.
Onunla beraber
Bilmiyorum, hayır, daha, az- daha yani geçenki seferde bir milyon vermiştim. Şimdi sekiz yüz bin geleceğiz diye sekiz yüz bin verdim.
Oğlum Rüzgar sen bak para vermiyor ne bu adama. Amına kodumu lalesi.
Patron vallahi veriyorum para.
Benim param nerede birader? bir milyonla oynamadık mı? bir milyon iki yüz aldım amına koydum. iki yüz bin lirasını bir milyonu mu riske atıyorum?
Patron üstümü arayın vallahi yok.
Ya gel bakayım bir gel. E bir milyonum var işte gevşek. Vermemişsin adama.
Patron benim daha demin üç milyonum vardı, üç milyon. Ondan.
E birader sen şimdi adama kaç para verdin Atilla?
Bu adama ben daha deminki el bir milyon verdim. Şimdi de sekiz yüz bin verdim.
Şimdi e tamam, hesap kitaba göre doğru. Yani sen, sende kalıyor para kardeşim. sekiz yüz bin dön bana Rüzgar. Sen atmamışsın adam az önce. sekiz yüz bin lira mı dön bana? Amına kodumun yerine bak. Beni ziyecekler. Gevşek. Bana bak Rüzgar. Bak şimdi. Senin paran yoktu. Tamam mı? Benim ben buraya elli dört milyon paramla geldim. Senin paran yoktu. Doğru mu? Sana bir milyon verdi. Cebinde bir milyonun vardı. Doğru mu? Doğru. sekiz yüz binini buna verdin.
Kurpiyer nereye gitti?
sekiz yüz binini buna verdin. Tamam mı? Doğru mu? sekiz yüz binini buna verdin.
Doğru patron.
sekiz yüz bin bana döndün. Kaç para kaldı cebinde? iki yüz bin. E sekiz yüz bin de burada bir milyon lira param var. Amcık elli elliyiz işte. Şu an ne sen zararlısın ne ben.
Patron kurpiyer gitti benim parayı aldı kaçtı ya.
Yok yok, bir saniye, onun bir gözleri kapanmış geliyor şimdi.
Gelecek gelecek.
Kurpiyer para bir şey yok.
Yok yok kaçamaz oğlum, İdris burada amına koyar o adamın. Rüzgar nereye gitti?
Ölmek.
ben ben birazcık uyuşturucu
Bilmiyorum ki.
Kaçtı sanırım ya.
bağımlısı olduğum için gözlerim arada kapanıyor.
Kaçtı Rüzgar kaçtı.
Anladım. Rüzgar'a parasını geri mi verdin kardeş?
Evet.
Aynen istedi.
Bana sordun mu verirken?
Ee, hayır.
Oğlum arayın o Rüzgar'ı. Abilerinizi arayın. O Rüzgar'ı çağırın buraya, oturttum karşıma. Kumar öyle elli elliye bitmez ha. Daha kumar oynanmadı. Daha yeni başlıyoruz.
Ya oğlum bir çıksana şuradan birader ya. Heh, eyvallah.
Hadi nerede oğlum Rüzgar?
İdris Bey bir dakika arıyorum.
Ara.
Siz e, bize bir on dakikanızı ayırabilir misiniz burada?
Patron telefonları kapalı.
Tabii tabii ayırırım.
Teşekkürler. Kumar sonrası bir görüşelim.
Tamam. Açmıyor mu?
Patron Rüzgar'ın telefonları kapalı.
Eyvallah, keyfi bilir.
Telefonları kapalı.
İdris Bey.
Keyfi bilir. Söyleyin o Menderes'e. Tamam mı? beş yüz bin lira ceza kestim. Bana on dakika sonra onu ulaştırıyor. on dakikası var. Keyfi bilir kardeş.
İdris Bey.
Efendim.
Yarın sizi mekanımıza davet edebilir miyim?
Hangi mekan kardeşim?
Karahanlı mekanı.
Olur. Müsait olursam yarın olmayabilirse ertesi gün mutlaka uğrayacağım. Aklımdasın kardeşim. Benden haber bekle.
Tamamdır reis. Tamamdır.
Teşekkürler.
İdris Bey, yarın düğünümüz var da ya.
Efendim.
Kendinizi beklerim.
Dediğim gibi yani söz veremem ama hepinize katılmaya çalışacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi bir soluklanacağım, bir mesafe verin, müsaade verin bakayım bana.
Anladım İdris Bey.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun devamında e, bu korkusuz ailesine şimdi ziyarete gideceğim.
Patron geldim geldim, benim amcaoğlu doğuruyormuş, ondan gitti.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.